Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün nasibimizi dağlarda arıyoruz. Kanlıca Elicek mantarı toplamaya çıktık. Şöyle size bir önce manzarayı göstereyim, dağları göstereyim. Bu güzellikleri bir görün. Ben ondan sonra mantar toplamaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi bol oksijen, temiz hava, doğa, yeşillik ve tabii ki vazgeçilmezimiz mantar. Şöyle yaklaştırayım. Burası Kastamonu'nun Tosya ilçesi ve Tosya'nın meşhur bağları. Bismillahirrahmanirrahim. İlk mantarımızı bu senenin Kanlıca Elicek ilk mantarımızı topluyorum. Bir de yanında var hemen. Genelde bunlar zaten iki tane iki tane biter. Arkadaşlar görüyorsunuz şunun güzelliğini. Allah'ım bizler için ne nimetler yaratıyor. İşte dedik ya, memleketimizin taşı, toprağı, altın, nimet, mantar. Gezdikçe mantarlar bir bir karşımıza çıkıyor. Şu güzelliklere bakın. Bence etten daha lezzetli Kanlıca mantarı. Bunu bulduktan sonra ete ihtiyacımız yok. Bakın burada da küçük küçükler bitiyorlar. Şimdi namaz molası verdik. Namazımızı kılıp mantar toplamaya başlayacağız.
Bir mantar ocağı buldum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Allah'ım bizlere neler vermiş. Doğadan mantar toplamaya devam ediyoruz. Şunun güzelliğine bakın. Üst üste. Bugünkü nasibimizi de Kanlıca Elicek mantarı toplayarak çıkartıyoruz. Hemen şurada da var. Göstereyim size. Şimdi bunların hepsini toplayacağım. Hatta bakın şuradaki çıkamamış bile. Mantarlarımız doğadan sofraya. Bir ocaktan topladığım elicekler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzeller ve yeni bitmişler. Hiçbirinde de kurt yok. Hepsine baktık. Bakın saplarına da bakabilirsiniz. Şöyle mantarlarımız. Yine bir ocak keşfettim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Efendim? Bir ocakta ben buldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı cincile toplar gibi yol yol olmuşlar. Mantar toplama etkinliğimiz başarılı bir şekilde sonuçlandı ve bugünkü hasılatımız bugün dağlardan evimize, soframıza ulaşan lezzet. Kanlıca mantarı elicek.